Selamlar herkese.
Merhaba. Köye Göçtük Gayri kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyi ve sağlıklısınızdır. Bizler iyiyiz çok şükür. Bugün ufak bir gezme yapacağız. Ee, Sem'i de köye alıştırmaya çalışıyoruz. Bahçede salıyoruz. Ee, bahçenin belirli bir yerleri açık. Bulluk yerleri açık. Oradan dışarı çıkıyor. Ee, dünden beri salamadık hiç onu. Yani onu gezdireceğiz. Kendimizin de biraz dolaşıyoruz. Bunları da size göstermeye çalışacağız. Şimdi gidelim biraz gezelim. Sem acayip sıkıldı.
Evet ya, bir şey, biz o bahçede dolaşıyordu. Ufak bir yerden bir delik bulmuş. Biz oraları kapatmıştık aslında. Kaçmış ve evet, kazara kaçtı belki de.
Kazara kaçmış oralara.
Yukarıya çıkmış köyün üst tarafına. Oradan bize seslendiler ve yavru kediler varmış, gitmiş onları bulmuş orada. Ee, biz de seslendik falan, hemen sesimizi duyunca geldi evin önüne doğru. O yüzden böyle biraz gidelim, hem Sem'i gezdirelim hem de böyle e, hava serin ama biraz güneş var. Hem böyle biraz köyde e, bir yürüyüş yapalım istedik biz de. E, şimdilik birkaç gündür böyle çok böyle bahçe işi falan yapmadık. Dinleniyoruz biraz. E, sonra zaten duvar inşaatımız var biliyorsunuz. İnşaatlara geçeceğiz. E, duvar inşaatını yapacağız. O yüzden şimdilik dinlenmedeyiz. Hadi biz beraber gezelim bakalım.
Tamam.
Ya aslında bir an önce e, bahçenin o açık kısmını e, yapmamız lazım. Aslında açık bir kısmı yok ama e, nereden böyle...
Kazmış orayı. Telin altından kazmış. Oradan çıkmış.
Ama tavuk geçmez oradan. Nasıl geçiyor oradan ya? Çok küçük bir yer aslında.
Ya, geçiyor. Atlamış vallahi aşağıya. Tekrar oradan da çıkamıyor. Hadi gel. Hadi gel.
<laughs> Çıkamıyor, kapının önünde kalıyor.
Alıyor. Hayır, yukarıdaki yavru kedilerle amacı oynamak da. Ama oynarken onları sıkabilir, öldürebilir yani.
Bugün bakalım böyle bir e, odunla taşla falan bir şeylerle kapatsak iyi olacak orayı. Hem dedik biraz böyle köyü gezmiş oluruz.
Bak, bak orada arkadaşlarım var bak.
Ya sen ne kadar büyüdün, küçücüktün.
Bak. Seni çağırıyorlar. Hadi gidelim.
Hem bugün böyle e, bizim köyün üst tarafları var. E, en böyle tepede. Hatta orada da birkaç ev falan var. E, oraya gitmeyi planlıyoruz. Biraz yokuş ama inşallah çıkabiliriz. <laughs> Sen. İnşallah çıkabiliriz.
Or- oranın manzarası çok güzel.
Hareket eden her şeye saldırıyor.
Nasıl?
Hareket eden her şeye saldırıyor.
Evet, artık yani şey e, havlamaya başladı arkadaşlar Sam. Daha önce havlamıyordu. Yani öyle hani biz zaten tavuklarla haşır neşir, hani çok e, şey yapmıyor, hani birlikteler bütün gün bahçede. Ama şimdi dışarıdan geçen, kapının önünden geçen köpeklere havlıyor, arabaya havlıyor. Biraz daha tanımaya başladı. Şu an dört aylık olmak üzere. Ee, Nisan e, Nisan'ın başı gibi dört aylık olacak tam. Maşallah büyüttük sayılır Sem'i de. O bebekliğini attık. Çok zorlandık bebekken. Çok bizim için zor oldu. Ama şimdi artık büyüdü. Evet, önce ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz?
Öncelikle kahveye uğrayalım. E, kazanı yakmam lazım. Yani suyun ısınması lazım. E, birazdan kahveye gideceğim çalışmaya. O yüzden su kaynasın ki hemen gittiğimde çayı demleyeyim. Hazır olsun.
Tamam. O zaman
Gidelim bir yakalım onu da. Sonra akşamları çekiyoruz fişi. Umarım sular donmamış. Hadi gel.
umarım. Evet ya, sular donuyor burada ya.
Hadi sen gidiyoruz. Şey var burada hep e, köpeklerin kokularını alıyor, evet.
Koku alıyor değil mi?
Ben gidiyorum sen. Hadi. Gel. Tamam, hayır, hayır, pislik çekmiyor.
Buraya bakar mısınız? Çok güzel bir yer. Burası köyün eski kahvesiymiş. Benim çok hoşuma gidiyor. Şöyle göstereyim. Rengi de çok tatlı. Böyle bahçesinde, önünde asması var. Burası da muhtarlık, köy meydanı, muhtarlık ve kahve. Yeni kahve.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Hayır. Hayır.
Ne gördü?
Sakin ol. Bu da bizim kedimiz.
Ha, kedimizi gördü. Ya minnoş.
Hayır. Bu da saldırıyor, nasıl biliyor musun? Hayır, hayır.
Sen hayır. Hayır.
Tamam, tamam. O da bak senin kardeşin. Hayır. Tamam, tamam.
Artık nasıl havlamaya başladı değil mi? Tanıyor yavaş yavaş.
Gel bakayım.
Daha önce yapmıyordu böyle şeyler. Evet, bizim minnoş da gidiyor. Acıktı. Minnoş da girdi. Buna biraz mamasından verelim.
İyi sular donmamış.
Donmamış mı? Evet, sular donmamış, iyi. Burası da köyün kahvesi arkadaşlar. Daha önce göstermiştim ama yeni gelen arkadaşlarım izlemediyse, e, görmediyse böyle onlar için de göstermiş olalım. Böyle bir köşemiz var. Atatürk köşemiz. Böyle bir soba var. Yine burada da böyle eğlenceli çerçeveler var.
Hadi gel. Gel bakalım mama yiyelim. Otur orada kızım. Gel. Gel senin mama. Evet orada. Evet. Tamam tamam.
Evet, burada bizim Minnoş, Aydın'ın kahvedeki kedisi. Bu buradan ayrılmıyor. Ben bunu aldım eve götürdüm. Ama Aydın'la beraber geri gitti. Burada duruyor. Aydın da ona böyle burada bir yer yaptı. İşte burada böyle mamasını yiyor. Akşamları burada kalıyor. Burada yatıyor. Gündüz böyle dışarıda biraz dolaşıyor. Tekrar geliyor. Karnı acıkınca geliyor. Değil mi Minnoş? Evet.
Gel oğlum.
Demedin mi çayı? Açtın mı çayı?
Evet su kaynasın ondan sonra.
İyi, hadi bakalım.
O ya bir saat, bir buçuk saat var orada.
Öyle mi? Geç kaynıyor. İyi, hadi bakalım. O zaman dolaşalım biraz. Suyumuzu da açtık.
Gel.
Sen hadi yürü. Önümden çekil.
Köpeğe bak.
Burası da köyümüzün iç kısımları.
Bak bak bak. Bakar mısın? Nasıl bakıyor canavar?
Evet.
Gel. Gel.
Sen bak, orada da bir arkadaş var.
Biraz sert bir arkadaş o. Gel işte.
Sert mi arkadaş? Evet, o sert arkadaş, o sert arkadaş geldi.
Ya da belli olmaz sonra sonra.
Şş, sakin.
Tamam gidiyoruz gidiyoruz.
Sakin.
Gel sen. Gel.
Onun bölgesine geldik.
Gel sen.
Bayağı yürüdük ya. İyi oldu. Mezarlığa kadar geldik.
Evet, burası köyün mezarlığı.
Köy mezarlığı.
Şu evi gösterir misin şuradan? Bu ev satılık arkadaşlar.
Hangisi satılık?
Burası.
Dur bakayım, çekeyim. Burası. Bunun arkada da, arka tarafında da bir bahçe var. Sanırım burası da ona ait.
Yok değilmiş. Ona ait değil.
Değilmiş mi?
Sadece iki evin arasında bir tane bahçe var. Ama arkadaki ev de satılık. İkisi bir yani. Satılıyor.
Hmm.
Ee, orada şimdi şu anda içinde kiracı var.
Kiracı mı var?
Yani o yüzden e, içeri giremiyoruz.
İçeri giremiyoruz. Kiracı varmış. Ee, bir de şöyle bahçeyi görüyor musunuz? Şuradan şöyle şuraya kadar gidiyor şöyle. Oraya kadar gidiyor ev. Ee, iki ev gibi var bahçede. İki evin arası da bahçe oluyor. Satılıkmış arkadaşlar, bilginiz olsun.
Şuradan yukarı çıkalım. Biraz fazla yürüdük. Susadık. Ve burada da o kadar güzel bir su akıyor ki. Bu doğal dağdan gelen su.
Buz gibi.
Evet soğuk. Bu yazın da aynı. Kışın da aynı.
Hatta şu an <laughs> dişlerim dondu, elim dondu.
Yani İşte su donmasın diye biraz açık bırak sen de.
Bu açık.
Açık mı o?
Bırakmış, evet, yeşil açık.
Tamam.
Şuranın berraklığına bakar mısın? İçi ne kadar temiz.
Akvaryum gibi.
Evet. Sen de içecek misin?
Biraz.
Hadi gel iç sen de.
Sen mi içmedi ya? Gel.
Sen de içse iyi olurdu. Yürüdü aslında.
Gel.
Dilini çıkardı dışarıya. Sen hadi sen de iç kızım biraz.
Şöyle. Çok tatlı.
Bence su olduğunu bilmiyor orada.
Burada da var ya. Buraya da geldi ama işte. Biraz yukarı çıkalım dönüşte su herhalde.
Herhalde. Bu yokuşu mu çıkacağız?
Deneyeceğiz en azından. Tutarız ya. Tutar mıyız?
Bakayım. Nasıl bir yokuş. Aman.
Hadi.
<laughs> Şu an bu yokuşu çıkabileceğimi hiç sanmıyorum.
Tutarız, tutarız.
Evet. Yokuşu biraz çıktık. Ay şuranın güzelliğini göstermek istiyorum. Bakar mısınız?
Oo Kemal abi. Nasılsın? Köye çıktık, eve geziyoruz. Buraya ilk defa geliyorum ha. Daha önce hiç çıkmadım buraya.
Evet, bu tarafa çıkmamıştık daha önce.
Yok değil mi köpek falan burada? Sanlı köpek falan var mı? Zarar verir mi? Sen ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, size çok güzel bir manzara göstereceğim. Ayrıca bu ev satılıkmış. Burası da bilginiz olsun. Çok güzel bir ev. Manzarası çok güzel. İçini çekemiyoruz maalesef, kimse yok. Ee, daha sonra belki çekilebilir. Şöyle burası ön terası. Buradan da manzarayı göstermek istiyorum size. Köyün manzarasını.
Tamam, fazla gitmeyeceğiz. Tamam.
Ne kadar güzel görünüyor. Burası çok yukarıda. Bayağı bir yukarıda. Bizim ev, ev görünmüyor. Çok arkada kalıyor. Caminin şu arka taraflarında. Yazın çok güzel olur burası, değil mi? Çok keyifli.
Yazın orada oturmak harika olur. Biz aşağıdan şu önümüzde duran evi görüyorduk. Hep de merak ediyorduk yani ne olduğunu. Ee, şimdi bayağı bir yaklaştık. Yakınına kadar geldik. Aşağıdan çok güzel gözüküyordu. Tam böyle tepede, zirvede. Yani aşağıdan görüktüğü gibiymiş. Birazdan size de göstereceğim arkadaşlar. Harika bir manzara var. Arkası orman.
Yanan yerler buradan çok daha güzel görünüyor. Baksana. Orayı çeksene. Şuraları. Hatta yanıklar duruyor da kesilmemiş. Görünüyor mu acaba?
Sanmıyorum.
Hadi bakalım. Gel sen. Gel koşalım. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Gel kızım. Kızım.
Evin güzelliği yok. Arkası çam ormanı.
Gel bakalım, gidelim oraya. Evet. Şimdi çok güzel bir yere gidiyoruz. Ee, inşallah oraya girebiliriz diye düşünüyorum. Ee, şöyle bir genel olarak alır mısın şurayı? Burada bir çam ormanı var. Ve çok güzel bir alan var, yeşil. Oraya gitmek istiyoruz. Bakalım <laughs> macera perest olduk. Bugün bizi neler bekliyor? Şöyle bir çamların içine doğru girelim istiyoruz.
Hadi gel. Hadi gel gidelim. Hadi. Hadi gidelim. Evet gelin. Gelin Aydın Bey, çok güzel bir yer var burada. Çok güzel bir yol var.
Biliyorsun yani daha önceden geldin.
Ha?
Biliyorum ve daha önceden geldin.
Gelmedim, şimdi gördüm güzel olduğunu.
He.
<laughs> Ben nasıl geleyim tek başıma buralara? Gelemem.
Hani güzel diyorsun da sanki daha önceden gelmiş gibi.
Ben buraya. Çok güzel değil mi çamlar?
Böyle bir yol gidiyor. Buradan da orman içine bir yol gidiyor. Biz gitmek istemiyoruz şu an oraya.
Oh, şuraya bak. Çok güzel değil mi? Çamların sesine baksana. Hiç gelmemiştik buralara ya. Biz neden çıktık? Ama gerçi çok soğuktu kış değil mi ya? Çıkamadık bir yerlere.
Ya biz geçen sene tamam yazın geldik de. Geçen de bahsettik ya, anlayamadık yani bir şeyi.
Anlayamadık.
Keşfedemedik. Şimdi biraz güneşi gördükçe hani böyle keşifler, geziler çok olacak.
Buradan herhalde İkizce'ye doğru gidiliyordur. Gel bakalım sen. Gel kızım. Biraz mola verelim mi?
Verelim.
Sen, sen de dinlen. Gel, burada bir taş bulduk. Oturalım. Gel kızım. Çok yorulduk arkadaşlar. O kadar çok yükseklere çıktık ki.
Bu yoldan bu yoldan böyle devam etmek ister misiniz?
Biraz isterim.
Peki birazdan o zaman oradan gidelim.
Öyle güzel bir yerdeyiz ki. Buradan mola verdik biraz. Hem Sam dedik biraz dinlensin, hem biz dinlenelim. Ee, böyle bir taş buldum burada. Oturuyorum taşa. Hem biraz <laughs> nabzımızı normale çevirelim diye düşündük. Şöyle.
Ya aslında hani Sem'le beraber yürüdüğümüz için hızlı hareket ediyoruz.
Evet, Sam hızlı yürüyor biraz.
Normalde yorulmayız yani. Neden yorulalım da koşuyor. Koştuğu için biz ona tempo uydurmak zorundayız.
Evet, koştuğu için.
İyi oldu ama spor oluyor, güzel oluyor.
Evet, iyi oldu Sem'e. Bugün var ya bütün gün akşama kadar uyur bence o. Çünkü daha çok bebek, dört aylık ya. Şöyle arkamı göstermek istiyorum. Ne kadar güzel bir yerdeyiz. Görün arkadaşlar.
Hiç ses yok. Çok güzel. Hiç. Biraz daha havalar düzeliyor. Şey yapalım. Hmm, termosa çay yapalım ya da kahve yapalım. Ee, bu kamp sandalyelerimizi buraya alıp gelip böyle çok güzel çay kahve içebiliriz bu çamların içinde aslında. Bence çok güzel olur.
Mangal.
Mangal mı? Hayatım, bu köy, çamlar yandı, kalan yerler burası. Biz bu kalan yerlere geldik arkadaşlar. Öbür tarafları göstermiştik size. Bayağı bir yandı. Kalan elimizde bunlar. Aydın Efendi diyor ki mangal. Sence orman sana burada mangal yaktırır mı?
Hadi yakılsa da güzel olur diyorum ya.
<laughs> Evet, bahçemizi yakalım. Kocaman bahçemiz var.
Yasaksa burada yakmayız ya, neden yakalım? Sen gitmek istiyorsun.
Şey gibi geldi aklına değil mi? Hani İzmir'de gidiyorduk ya böyle ormanlık şey mangal alanlarına. Ee, o geldi galiba aklına.
Aynen.
Çünkü biz artık köyde yaşıyoruz. Yani her yerde bahçenin köşesinde mangalını yakabilirsin.
Burada da yakarsan tabii kızarlar değil mi?
Evet. Kızarlar.
Hadi gidelim.
Gidelim. Biraz daha yürüyelim biz arkadaşlar.
Yürü.
Ya bu ormanın içinden e, yürüye yürüye galiba Muğla merkeze ineceğiz. <laughs> Değil mi?
Buradan da bir yol gidiyor bak.
Bu yol neresi biliyor musun?
Hayır.
Kamyon yolu.
Çevre yolu.
Evet.
Olabilir. Bir de ormanın içine gidiyor bir yol.
Aa, şurada kuşlara şey koymuşlar.
Ne koymuşlar?
Bu su içmeleri için mi yoksa
Hiç bilmiyorum.
yavru yavrulamaları için mi acaba?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Hiçbir bilgim yok. Bunu bilen var mı arkadaşlar? Bu ne için acaba? Biz de bilmiyoruz. Şöyle bir daha göstereyim. Çamların sesini duyabiliyor musunuz? Gidiyor muyuz?
Buraya kadar yeterli de. Hani gitmek de istiyorum yani.
<laughs> Bir de buradan geri eve dönmesi var.
Ya sen çok yorulacak. Biz hani yavaş yavaş gidiyoruz, bizi de yoruyor. Sen de çok yorulacak.
Ya az önce o çeşmeden su içsin dedik ama içmedi. Ay güzelliğine bakar mısın?
Baksana böyle derine <laughs> gittikçe gizem artıyor yani.
Evet.
Gittikçe gizem artıyor.
Neyse biz dönelim de daha böyle değişik bir güzel günde, daha güzel havada, güneşin bol olduğunda Semih de, sen de büyümüş olur biraz daha, değil mi kızım? Ha? Yorulduk mu? Hadi gidelim. Hadi evimize gidelim.
Hadi gidelim evimize.
Hadi mama yiyelim hadi.
Bayağı bir çok yani yukarılara geldik arkadaşlar.
Ya burası baksana, dere içeri girdikçe daha da güzelleşiyor yani. Tam bir ormanın içine giriyorsun ama.
Evet, tam orman içine gidiyorsun.
Söz arkadaşlar, buraya gideceğiz ama bugün değil.
Yani gittikçe gidebiliriz aslında. Biraz daha gidelim mi ki?
Bak bir tane şey olacak.
Gitmeyelim.
Hani o bisiklet gibi motorlar oluyor ya, sepetli motorlardan. Buraya kadar çıkar onlar rahatlıkla.
Evet.
Yolda da bir sıkıntı yok. Yani şu aşağıda e, yani kırılmış, çürümüş ağaçları, dalları toplayacaksın. Mesela şunlar bak, keçilere veriyorlar bunları.
Evet, bunları keçiler yiyor.
Bu elinle tarağla geleceksin. E, bunları orada kesip zaten
Zaten şu dallar falan yerde çok fazla kurumuş.
kuzular yemiyor da keçiler çok seviyormuş bunu.
Keçiler evet bunları çok seviyor. Keçileri olanlar gelip böyle alıyor. Ben gö- görüyor ya alıyor demeyeyim hani de şey görüyorum yani böyle hani taşıyorlar bunları.
Ya bunlar zaten hani ormanla izin veriyordur yani bunların kesilmesine.
Tabii tabii.
Herhangi bir sıkıntı yok. Ağaçla bir alakası yok yani bunların. Ama buralara gelmek için araç lazım.
Ya ama araç neden lazım?
Yayan götüremezsin.
Bizim yani şu an biz doğa yürüyüşü yapıyoruz. Ben araç binmek istemem ki.
Yok yok. Yani hayvan için diyorum bunlar.
Ha tabii tabii. Öyle araç lazım.
Kapan falan mı acaba ya?
Ne kapanı?
Bilmiyorum ki ya.
Hayır, onun içinde bir şey var böyle sallama çay gibi.
Sallama çay mı?
Evet, böyle hani sallama çay olur ya, içine asmışlar. Şöyle bir yakınlaşacağım bakalım arkadaşlar, siz de görebilecek misiniz? Şurada içeride baksanıza böyle sallama çay gibi bir şey sallanıyor. Gel bak biraz geriye, görürsün.
Gördüm gördüm. Ha gördüm şu an.
Gördün mü?
He. Soralım bakalım ormancılara.
İnanın ne olduğunu bilmiyorum.
Aslında gözümüze çok çarpıyor ha. Yolda hep var bunlardan.
Var yukarı o şeye hani odun toplamaya gitmiştik ya yukarıya.
Orman kenarlarında, yol kenarlarında hep var.
Ee, oraya giderken de ben bir tane görmüştüm ama çok dikkatimi çekmemişti oradaki. Şimdi daha çok dikkatimi çekti.
Gel buraya. Ne yapacağım orada? Bir şey var herhalde orada. Oraya gitmek istiyorum. Ben gidemeyeceğim ama oraya, sen kusura bakma.
Ne var kızım orada, sürekli oraya gitmek istiyorsun?
Gel. Hadi gel. Sen gidiyorum.
Hadi koş.
İstersen bu e, kamyon yolundan yürüyelim.
İstemiyorum.
Tamam, o zaman köyün içine girelim buradan yine. Ama şurada bir tane ev var ya, prefabrik. O evde oturan ne kadar şanslı. Ormanın içinde oturuyor ya.
Hadi gidelim. Gidelim. Çok yoruldu bu. Su da içelim birazdan. Tamam mı? Aferin. Aferin sana. Tamam, gidiyorum.
Evet, güzel bir doğa yürüyüşü, orman yürüyüşünün sonuna geldik. Bayağı bir güzel yürüyüş yaptık bugün. Köyde görmediğimiz e, köyün kısımları vardı. Hem oraları dolaştık, e, hem e, yukarıdaki yanmayan tek kalan ormanlarımızın yanına gitmiş olduk. E, hem Sem de bizimle yürüdü, bayağı iyi oldu. E, yaklaşık bir iki iki buçuk saattir yürüyoruz galiba, değil mi?
Yürüyoruz tabii.
O kadar olmuştur. Ee, biz şimdilik müsaadenizi isteyelim arkadaşlar. Ee, bu videonun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşürüz inşallah.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Gününüz, geceniz, akşamınız, her saatiniz çok güzel geçsin.